Hileli Brawl Stars'ta Spike'ı 1000 kupa yapmaya son maç. İkinci olsak da olur. Şöyle yardım edeyim. Adam ben size oyunu bitirecek. Benden ne var, siz oyunu mu bitirdiniz? Ben orada galiba öldüm. Ben de aldım, çok iyi.
Kürşat.
Ne?
Dönme. Bassan sataşamaz.
Gel.
Sen varken o bastına sataşamaz. Kaç kaç.
Orada Aksor'u alabileceğimi zannetmiştim. Haydi Edgar benim.
Abi su kaç git ya. Uzaklaştıracağım adamı.
Allah kahretsin. <coughs> Bu modelini bana kullandılar. Kaçabilirsin. Canının ciğerin olsuna kadar kaç. Ha bismillah. Hadi bu ortada bir kapışma olsun ya.
Arkaya da atlasana.
Atla ya. Atla atlama atlama.
Uzaklaştırdım gitlerim. Bassana ulti basacak.
Ya o Aksor'dan mı? Ben Aksor ulti zannettim ya. Neyse kasmaya devam. Devam ki. Ben int mi gitti? Aynen kardeşim, int gitti. İnternet gitti arkadaşlar, internet. O yüzden arkadaşlar oyunun en otistik karakterinden birisi adı Talha.
En otistik karakteri Kit, Edgar, Mortis falan.
Otis ismi gibi.
Evet. Otis değil ya çok.
Ali. Oğlum Ali ki Otis. Kanka şurada büyük kırdım.
Ya onu sen al ya.
Alsana.
Kırmışsın.
Tezgah lan bu. Tezgah.
Şimdi adamların yerini öğreneceğiz. Gel.
Şimdi burada. Bu ortada.
Tamam bastım. Gidiyoruz.
Üf. Benim. O nereye hesaplaşmaya kaldık? Kanka salabilirsen sal.
Arkadaşlar bugün şaka yapıyoruz. Şaka yapıyoruz. Talha da oradan çıktı ve adamları yargıda attı. Ha, arkadaşlar Spike'ımız 1000 kupa. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.